Herkese <clears throat> pardon. Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dediğim gibi modlu survival'a başladık. Hava kararıyor. Dışarıda kalmamız bizim için pek iyi değil. Ee, birazcık lag var arkadaşlar. Kasıyor biraz. Gel buraya. Lan gel buraya. Seni öldüreceğim. Bıdık. Kaçma lan kaçma, gel buraya. Seni yemem gerek. Gençler bu arada e, müsaadenizle şey yapayım. Bir sabah yapmam lazım. Pardon. Saat gündüz. Gençler çünkü dışarıda kalamayız yani, bayağı bir zorlar. Ba- çok çok zorlar yani. Bu yüzden bir köy falan bulmamız bizim için bayağı rahat olurdu. Maalesef ki köyümüz yok. Kardeş git şuradan. Tatlı orman meyvelerine çöküyorum. Ama biraz değil, bayağı bir lag var ya. Gençler yani ben şöyle diyeyim. Bayağı bir zorlu bu modlu survival. Akşam bir yatak falan bulduğumuzda göstereceğim nasıl zorlukları olduğunu. Bir ev falan yapmamız lazım ilk önce. Yani çok zor. Sen de bir kıralım. Lan öleceğiz ya harbiden. Gençler bu ilk bölümde pek fazla bir şey yapamayabilirim. Yani ne de olsa ilk bölüm yani, benden <laughs> çok şey yapmamı beklemeyin. Höst be. Neye takıldım ben? Ee, benim şimdi gençler koyun falan bulmam gerek. İnşallah da bulurum. Ee, bakayım bakayım bakayım. Kurtmuş, koyun sandım ya.
Bir tane de köylü falan bulsak, aman köy falan bulsak bayağı güzel olurdu da. Köy yok işte. Her neyse. Aga bayağı bayağı kasıyor şu anda. Atar diye korkuyorum. Gençler ve işte karşınızda mutant kurdumuz. Selam kardeşim. Sana vurmayacağım. Tamam anladık, güçlüymüşsün. Gençler işte mutant kurt var. Yani mutant şeyini indirdim. Bakın mutant canavarlar modu. Orada bizim mutant şeyimizi görüyorsunuz. Orada siyah koyun var. Kardeş bekle, değineceğim sana ben. Aga niye bu bu kadar kastı ya? Uy. Gençler bu arada kanalıma abone değilseniz abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bunları yapın. Şuradan bir crafting. Öyle biraz çubuk yapalım. Buradan bir tane bu kılıç yapayım. Gençler şimdi tahta balta kazma falan yapmıyorum. Neden? Çünkü şimdi direkt şu koyunları öldürmem gerek. Koyun lazım bana, koyun. Aga be, bir yakalasak seni de. Gençler de bakın, mutant boğulmuş. Gördü ya, gördü. Aha da koyun. İnek gel buraya, seni de öldüreceğim. Kaçma. Kaçamam, kurtulamam. Bu koyunu da keseyim. İnek falan da var. Burada güzel spawner hiç. Baba tavuk ve inek var ya. Koyun çok az çıktı. Orada bir tane daha siyah koyun bulduk. Yatağımızı siyah mı yapacağız? Evet be. Gençler gene işte bakın buraya gelmiştik.
Şurada inek varmış ya, onu da keseyim. Gözümden kaçtı. Gençler bu bölüm birazcık sıkıcı olacak. Yani ne maden yapabilirim, ne bir şey yapabilirim. Hazırlıksızım. Şimdi tek çare kaçmak. Bir kere de sabah yaptım bu arada. Affınız, affınıza sığınıyoruz. Yani gördünüz <laughs> mutant kurt ne kadar vurdu. En az bir yirmi kere falan ölürdüm ben. Aga koyun yok mu hiç ya? O ne lan? Tilkiymiş. Düt düt. Gençler yok ya. Bir tanecik falan bir koyun bulsam yeter zaten. Ana bulduk. Tamam. Gençler böyle yüklenmedi falan filan. Ama işte koyunu gördük. Agam bir tanecik yüne ihtiyaç var yani. Uzatmayın ama ya. Bir tane de siyah boya bulsak falan güzel olurdu da. Gençler ben şuradaki şeker kamışlarını topluyorum. Daha sonra lazım olabilir. Neyse. Kaldım bir dakika. Çıkamadım.
Hmm. Heh. Yok lan koyun değilmiş, kummuş ya. Uy. Aga inek istemiyorum. Yeterli yiyeceğim var benim ya. Yüzde yirmi beşi inek çıkıyor zaten. Dü dü. Aga biz bir kendimize kil çekebilir miyiz? Mesela burada bu onluk şeyleri mod çalışıyor mu diye ona baktım. Ver. Anam. Aha koyun. Bir tane koyun. Hadi hadi doğum. Hemen. Hadi hadi. Tamamdır gençler, artık yaptık yatağı. Helal ya. Allah razı olsun. Gençler yani dediğim gibi hemen uyu burada. Oh be helesine. Abi on bir dakika yün aradık ya. Bu böyle bir şey olmaz. on bir dakika yün aradık. Gençler yani bakın bu kadar da şey olmaz. Neyse. Ben sizi keseceğim. Gençler mutantla savaşmaya var mısınız? Gençler dediğim gibi bakın mutant falan da var orada.
Bir tane olsa uçarız da yani yıllık kemik ihtiyacımızı karşılar. Kafam kadar Allah belanı. Lan ne işledim ben size? Allah. Gençler şimdi kaçıyoruz. Yani başka bir şey yok. Kill de çekmeyeceğim kendime. Ama çok kastı ya. Belki onun arkamdan mı geliyor? Gelmiyor, güzel. Oğlum demir set olayım mı? Artık gelişsem de olur. Durun. Allah. Lan. Problemli herifler ya. Yeminle. Neyse. Şu tarafa doğru gidelim de orada da kesin bizi bir mutant şey bekliyordur. Gençler ben burada modları denedim yani çalışıyor mu çalışmıyor mu diye. Çalışıyor bütün modlar. Şurada doğmuştum ben genelde de. Oradan gittim. Oraya spawn point çektim. Orada doğdum. Ben orada belirledim bölgemi. King hadi hadi hadi. Güzel bir yerimiz vardı. Orayı da mutantlar ele geçirdi. Gençler şuradan bir taş eşyalar falan yapayım ben. Yoksa yani bayağı bir zorlayacak bunlar bizi. Bir tane pickaxe.
Şöyle bir taş kılıç, taş kazma, bir de bir taş balta yaptık. Altı tane derimiz var. Şunları şöyle at. Taş eşyalar gelsin. Toprakları at. Böyle al. Tamamdır. Gençler tamam ya, bayağı bir şey ettik. Bir de ocak yapayım. Hop. Hop. Gençler şuradan yatağımı da alayım ben. Ova. Tamamdır. Yeniden oluşma noktamız belirlendi. Güzel. Ben artık şurada mutantlara karşı bir savaş gerçekleştireyim. Yani gördünüz mutant iskelet ne biçim yargı dağıttı. Şurada mutant boğulmuş var. Mutant iskelet mi mutant boğulmuş mu? Bak iskelet yanına yaklaştırmıyor. Yanına yaklaştırsa mutant boğulmuşla ben ama mutant iskeletle ben bir fight çeviririm de. Yanına yaklaştırmıyor ki mutant iskelet. Bak bizi görsün direkt oku çekecek vuracak kafama. Bak bak bak. Of. Kaç kalp götürüyor. Ya git be arkadaşım git ya. Problemli herif git. Ta oradan da bizi görmezsin herhalde. Bak baba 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 tipe bak. Tipsiz. Gelsene.
Allah belanı. Allah. Gel la buraya. Kafasına vurayım. Kafasına atlayayım vurayım dedim de. Hiçbir işe yaramadı. Modlu survival dedik. Vallahi pok oldu. Gel lan buraya. Oha oha, seri atıyor, seri atıyor, seri atıyor. Ta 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 ta. Yakınına yaklaşılabiliyormuş. La yirmi kere öldüm. Vurma artık be. Vurma artık be. Gençler birazcık da lag var da ben bayağıdır da yani Minecraft oynamıyorum biliyorsunuz. Hep Bedwars falan atıyorum. Senin kafana vuracağım. Senin kafana kafana vuracağım. Seni öldüreceğim mutant iskelet. Tamam, öldüremezmiş. Burada mı o? Bakayım. Neyse gençler. Alalım direkt şuradan şunları da. Gençler artık taşınıyorum. Ben çok lag var ya, neyse. Gençler artık taşınacağım yani. Taşınalım. Bu valla çok fena vuruyor. Çatır çatır ok geçiriyor. Bu yüzden biz. Hadi görüşürüz kardeşim. Uy. Abi senin boynun nasıl düşüyor ya? Bana bir söylesene onu. Öldürdüğümüzde mi düşüyor? Beslediğimizde mi? Ya dur be. Kaçma keçi. Düştü mü düşmüyor. Gel lan buraya. Bak ben sizi keseceğim. Gençler bu arada Minecraft oynuyorsanız ve yazın yani. Bu keçilerin boynuzu nasıl düşüyor? Ben böyle kesiyorum ama. Seni de öldürem. Kendime deri bir chestplate yaparım. Öleceksin keçi. Gençler dediğim gibi bakın havadan zar zor iniyor. Çok feci lag var.
Domuz da kesip yani yapacak bir şey yok. Neyse gençler ya, bu videomuzun da burada sonuna gelelim bari. Başka yapacak bir şey kalmadı. Taş olabildik ancak. Ya dur ya, ben bir kill çekeyim de işte sonra tekrardan spawn oluruz. Hadi. Heh. Slash kill. Tamam, yeniden doğ diyelim. Aga burasına sen ciddi olamazsın. Bir dakika. Nerede doğdum ben? Ha, neyse bari burada bitirek videoyu. Neyse gençler, başka videolarda görüşmek üzere. Şimdi kendinize iyi bakın, bay bay. Oğlum ben sana vurup da bitireceğim videoyu. Ha yok lan, pardon, ben burada doğdum gene. Hadi güle güle. Görüşürüz. Gençler artık ben buradayım. Hadi güle güle.